Evet Murat Usta merhaba.
Merhaba Aykut Bey.
E, giymişsin kıyafetlerini.
Evet, doğrudur.
Şu an başka bir Murat Usta, sanki az önce takımlar vardı, çıktı şimdi kıyafetlerini giydi.
Evet. Evet.
Peki kolay gelsin.
Aynen doğrudur.
Ne yaptık usta?
Sağ ol. Valla şimdi bu duvar kısmını şalamayla ısıtarak izolasyonumuzu yaptık. İzolasyonu biraz bir otuz santim duvar şey toprak tarafına döndük. Ondan sonra bunun meyili için altına kaba kum serdik. Onun üzerine de nemden, hani buradaki nem olacağı için normalde çimento seriyoruz ki bu tamamen taşlansın diye.
Taşlaşsın. Taşlaşsın diye.
Bunun üzerine de drenaj borusunu koyup
Ne koyuyorsun yavaştan söyle.
bunun üzerine de drenaj borusunu koyacağız.
Drenaj borusu, delikli boru.
Evet, onu, evet, onun üzerine de örtüsünü koyacağız.
Ustamızın şu an yaptığı. Örtüsü şu örtü müdür? O da delikli galiba değil mi?
Evet, evet.
File gibi.
Evet, aynen doğrudur. O da dertlidir.
Tamam.
Onun üzerinde mıcır sereceğiz. Mıcır dökeceğiz.
Mucur da toprağı önleyip suyu alacak içeri.
Aynen doğrudur.
Tamam.
Öyle yapacağız. Ondan sonra da dolgularını yapacağız efendim.
Tamam peki.
Bu şekilde şey yapmış olacağız.
Dolguları yapacağız. Şurada bir boru var. Onun ucu neden açık oluyor?
Hangisini?
Şurada boru var.
Biz bunu bağlayacağız şimdi.
Heh, o boru bağlanacak.
Bu sizin eski mutfakların bağlantısı.
Evet.
Onu biz biraz daha yukarıdan bağlayacağız ki hani şey.
Yukarıdan değişecek yani o.
Hayır, hayır, evet doğru. Bu seviyede bunun üzerinde açıkta gidecek.
Evet.
Kapalı olarak gitmeyecek yani. Hani çok.
Tamam, o açık olacak. Herhangi bir şey olursa müdahale etmek için.
Tabii tabii aynen doğrudur Aykut Bey.
Peki, tamam.
Evet. Biliyorsun.
Aşağı doğru da böyle meyil veriyorsun ki su aksın aşağı diye.
Tabii tabii. Zaten bu mecbur olacak. Şey, ona gerek yok şey. Dur. Ben buradan böyle alacağım zaten. Fazla da yüzey olursa şey olur zaten. Tamam. Yani zemini bu şekilde yapmazsan zaten yapılan hiçbir önemi olmaz.
Evet.
Bu şekilde yapıyoruz ki su düştüğü zaman, bir de şunu da söyleyeyim. Sizin burası duvar değilmiş, perde betonmuş.
Perde beton.
Perde
Usta bunun altında bir de straforlar vardı. Onları da kaldırdık değil mi?
zaten parça koymuşlardı.
Heh.
O bir görev üstlenmiyordu. Şimdi ilk yaparken
O ısı, ısınmayla alakalı, su geçmesiyle alakalı değil.
hayır hayır asla doğru, evet, ısı, ısıyla alakası olan bir şey. On,
Peki bu aynı zamanda sıcaklığı da sağlayacak mı? Yani üstüne strafor koymak gerekir miydi?
hayır yok, bu zaten şimdi hem suyu önlüyor hem de dışarıdan ha, toprağın içinden gelen nemi ve zaten kapalı olduğu için soğukta olmayacağına göre iki tane görev üstlenmiş oluyor.
Evet. İki çift görev üstlenecek.
Evet.
Peki diğer bir soru. Bu su böyle aşağı doğru geldiği zaman onu ne yapıyorsun şimdi?
Evet.
Bu aşağıya geldi su.
Aynı o bir drenaj buradaki boruya bağlıyoruz efendim.
Nereye veriyorsun? Ha, burada boru var.
Evet.
Buradan şu gidere vereceksin.
Evet, o da oradan onu bağlantı bağlantısını yapmış olacağız efendim.
Ha, şuraya vereceksin.
Evet.
Burada bu ne böyle havuz gibi?
Şimdi bunu şey yapmışlar. Bu şu bacayı diyorsunuz galiba.
Evet evet bacayı.
Bunu drenaj için yapmışlar. Şöyle. Hani buradaki gelen rutubetli suyu buraya tahliye edip bunu da oradan toprağa vermişler. Hani burada drenajdan öyle fazla su gelmeyeceği için o mantık üzerine yapmışlar bunu.
Evet. Binanın da gerisinde olduğu için akıp gidiyor aşağı doğru.
Tabii. Aynen doğrudur efendim.
Tamam.
Bu şekilde önlemiş oluruz.
Şurada bir boru var ustam, o nedir?
Buradaki boru sizin bu mutfak giderlerinin borusu.
Ha, o nereye bağlanıyor böyle aşağı?
O oradaki giden çatal var. Oradan da o bacaya bağlı. Bir de ya da şimdi açması. Buradan yatay herhalde bağlamışlar. Tam bu tarafa döndüğü için ya da sizin öbür bacaya. Şimdi
Kanalizasyona mı bağlı bu durumda? Bu buna geliyor değil mi? Açıkta olmadığına göre.
kesinlikle.
Evet.
Evet, şimdi kapalı bölge olduğu için varsayım üzerinden konuşuyoruz.
Evet.
Ama çalışıyor yani hattınız.
Tamam. Yaltex kullandın.
Tabii tabii yağ tek kullandım. Şimdi kumun üzerine de bunu koyuyoruz ki bu da şimdi ufak bir nemden de değil, bu sertleşiyor, tamam mı efendim?
Evet.
Yani
Suyu aldıkça beton gibi olacak.
tabii suyu değil, rutubetten bile donar bu zaten.
Donar. Tamam.
Evet. Donmuş olur efendim. Şey,
Usta bunlar böyle şey ömürlük müdür?
kesinlikle.
Yani böyle beş yıl sonra değiştir, on yıl öyle bir şey yok.
Hayır, hayır, hayır. Yok, bu bina ile beraber gider efendim.
Ömürlüktür yani.
Bu öyle malzeme ki yani.
Binayla beraber gider.
Çürüyen bir malzeme değil bu yani.
Kapıyı çek ha. Kaldır şöyle. Şöyle kurtarsana. Git bak ben götüreyim git.
Peki ustacığım, işlem şimdi sarı boruyu mu koyacağız üstüne?
Evet.
Baba.
Şimdi bu boruyu çekeceğiz buraya.
Ha. Öğrendim.
Şey, baksana. Şu çimentonun yarısını ver bana abi sen.
Arkadaşlar bu tarz işlemleri de her önünüze geleni yaptırtmayın. İşin ehli ustalara mutlaka gidin. Değil mi ustacığım?
Evet, aynen doğrudur abi.
O, olayın da inceliklerini de tabii bilmesi gerekiyor ustanın.
Evet. Kesinlikle efendim.
Bilmezse iki defa iş yapmış olacaklar.
Kesinlikle. Şu görülen sistemi zaten anlayan birisi zaten gördüğü zaman doğru olduğunu zaten anlar.
Budur der.
Evet.
Budur der.
Kesinlikle efendim. Ver bana.
Çimentoda bir marka seçimi falan yok galiba değil mi ustacığım?
Hayır, yok. Yok.
Çimentoda çimento aynı ama mebranda mutlaka Yaltex tercih ediyoruz.
Çimento aynı şu an. Evet. Ya tabii sağlam bir malzeme olduğundan bu. Tabii.
Evet.
Öbürkülerini de kötülemiş olmayalım ama.
Yok yok tamam. Yıllardır bununla çalışıyorsun.
Yani aynen doğrudur efendim.
Ha, çok lan.
Evet, şurada aşağıda da gider var. O gidere bağlanacak hemen. Böylece binanın altına su gelmemiş olacak şu şekilde.
O damlatan boruyu değişin ki e, tekrar yapılan,
Şimdi birazdan da biraz, birazdan da sarı boruyu döşeyecekler. Şimdi sarı borudan sonra şurada gördüğünüz şurada
ben herkese söyledim ama millet akşama yemek yapmaya başlar.
Yok yok, şimdi bağlayacağız abla, dur.
Hı hı.
şurada gördüğünüz
Şimdi bağlayacağız.
Rica ettim herkese su
e, mutfak mutfak
Evet.
akmasın diye.
borusunun gideri var. Orası da özellikle ustamız çok titiz çalıştığı için şimdi orayı orasını e, değiştirdi.
Ver.
Oraya güzel aşağı kadar boruyu çekecek birazdan.
Evet.
Bir tane şunu şey. Sen ucunu tut öbür tarafa sar.
Drenaj borusu nasıl döşeniyor onu da görelim. Semiha teyzemize de bir merhaba diyelim mi? Selam.
Ama sana şimdi.
Evet, drenaj borusu. Bu borunun özelliği delikli olması.
Kesinlikle efendim.
Küçük küçük delikler var üzerinde. Suyu içine alıp aşağı doğru tahliye ediyor suyu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Mehmet.
Hayır abi.
Bunun fazlalığını kafasını uzat dışarıda oraya keseriz. Şu örtüyü getirin, örtüyü kesin. Şunu kes abi.
Mehmet Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sen de yıllardır uğraşıyorsun galiba.
Aynen abi.
Sen tut abi sen.
Evet, şimdi Murat Ustacığım, onun bir adı var mı ustacığım benim?
Bu jeotekstil örtüsü abi.
Dur abi, çünkü teknik bir terim söyledim, kaçmasın.
Bu drenaj örtüsü abi. Drenaj borularının üzerine bunların da bir gözenekleri var ya.
Evet.
Bu yukarıdan gelen çamurlu pis suları silmesi için efendim.
Evet. Drenaj örtüsü.
Evet.
Bir e, markası mı vardı bunun?
Hayır yok yok.
Bir şey dedin az önce sanki teknik olarak.
Yok marka şey hayır.
Heh.
Bu da delikli olduğu için hani süzüyor ama yani normalde şey gibi diyelim hani e, terkos sularını falan hani şey yapıyorlar ya mesela.
Evet. Evet.
Bunda böyle bir görev var.
Ustacığım şey ya, aslında bunu halk şöyle daha iyi anlar. Akvaryumlarda vardır böyle filtre taşlar vardır.
Evet, evet aynı filtre gibidir.
Heh, içinden böyle kaba kaba pislik geçemez, su geçer sadece.
Yani kesin aynen doğrudur efendim. Eğer drenajın, drenaj borusunun gözenekleri dolarsa şeyden gelen suları tahliye edemediği gibi bu sefer illaki bir yerden sıkışma olaraktan atabilir efendim.
Evet. Evet. Bunlar önemli teknik bilgiler.
Tabii. Şey. Tamam. Şey, mıcır nerede?
Şimdi alacağız yukarıdan. Gel sana müziğe bak gel.
Evet.